Bandırma Adliyesi Mahkeme Salonu'nda düzenlenen Atatürk'ü anma törenlerine C H P Balıkesir Milletvekili Namık Havuç'a, Ağır Ceza Mahkemesi İlk Bayan Başkanı Selda Devrim Yıldırım, Cumhuriyet Başsavcısı Hakan Arslan, savcılar, hakimler, baro temsilcisi Avukat Süleyman Eren, avukatlar ve adliye personeli katıldı. Mahkeme salonundaki toplantıda ilk konuşan Cumhuriyet Başsavcısı Hakan Arslan, Atatürk'ün yaşamından kesitler sundu. Arslan, bugün burada hep berabersek Atatürk'e teşekkür edelim, Cumhuriyet'in kıymetini bilelim dedi. Bandırma Adli Yargı İlk Derece Mahkemesi Adalet Komisyon Başkanı Bandırma Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Selda Devrim Yıldırım, bayram sonrası adliyede hep beraber daha enerjik çalışacağız. Bugün on Kasım Ulu Önder'i minnetle anıyoruz. Bugün ben ilk Bayan Komisyon Başkanı olarak Atatürk sayesinde buradayım. Atatürk devrimleriyle çağdaş Türk kadınına önem vermiştir dedi.
Bir bayan olarak, bir bayan komisyon başkanı olarak kendisine teşekkür ediyorum. Atatürk'ün sayesinde, kadın erkek eşitliği sayesinde buralara geldiğim için de kendisini anıyorum. Allah'tan rahmet diliyorum.
C H P Balıkesir Milletvekili Avukat Namık Havuç'a yaptığı konuşmada Atatürk ilke ve devrimlerinin önemini belirtti. Havuç'a, Büyük Önder Atatürk'ü minnetle anıyoruz. Ulu Önder, çağdaş Türkiye'nin ufkunu açmıştır. Bugün İran'dan, Libya'dan, Mısır'dan farklıysak bunu Atatürk'e borçluyuz dedi.
Ankara'da biz mecliste onun bıraktığı meşaleyi daha ileriye taşıma adına ödünsüz bir şekilde Atatürk aydınlanmasının takipçisi olacağız. Eminim dışarıdan baktığınızda, Mısır'dan baktığınızda, Suriye'de olanlara baktığınızda Türkiye'nin ve Atatürk devrimlerinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlıyorsunuz. Aydınlık ve çağdaş Türkiye'yi bırakan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ben bir kez daha burada şükranlarımızı arz ediyorum.
Milletvekili Havuç'a daha sonra adliye personelini, hakimleri, savcıları tek tek ziyaret etti.